EYT sorunu çözülmeden erken seçime gidilir mi, gidilecek mi? EYT sorunu çözülmeden erken seçime gidilir mi, gidilecek mi? Cumhur İttifakı'nın EYT sorununu çözmeden erken seçime gitmesi halinde seçim planı ne? Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. Yorum ve görüşlerinizi YouTube kanalımızdaki yorum bölümüne yazabilirsiniz. Teşekkür ederiz. İşte konuyla ilgili haber. EYT çözülmeden seçime gidemezsiniz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşan İYİ Parti Samsun Milletvekili Erhan Usta, EYT sorununa değinerek EYT meselesi çözülmeden seçime gidilebileceğine inanmıyorum dedi. İYİ Parti Samsun Milletvekili Erhan Usta, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlenen Plan ve Bütçe Komisyonu'nun görüşmelerinde söz aldı. Konuşmasında bir kez daha EYT sorununa vurgu yapan Usta, sayısı 5 milyonu bulan bir EYT var. Biliyorsunuz ben de EYT mağduruyum. O yüzden bu EYT meselesi önemli bir mesele. Burada biz EYT'ler için 15 milyar TL, ben bunun 2021 yılı içerisinde hele hele seçime gidersek bu işi çözmeden ben bu hükümetin seçime gidebileceğini düşünmüyorum. Yıl içerisinde paraya ihtiyacınız olacak. Gelin bugün burada hep beraber bu ödeneği koyalım ve EYT mağduriyetine de bir son verelim diyorum ifadelerini kullandı. Usta, pandemi döneminden fazlasıyla etkilenen esnaf için de 6 ay süreyle ayda 2000 TL'lik destek paketi hazırlanmasını önerdi.